İlerleyek bu sefer de ya.
Söktük göz kamaştırır arkadaşlar.
Arkadaşlar evlatlarını. Wow.
Wow, wow. Kanka yok ya, bence intihar edelim. Bir şey diyeyim mi? Çok o kadar sıkıldım ki.
Ya acaba bugün End City mi arasak yoksa intihar mı etsek?
Yani
Kanka burada daha da büyüyor lan.
buradan geri de dönemeyiz çünkü öyle bir sıkıntı var kanka.
Döneriz de çok uzun sürer ya.
Yani yine bir yarım saat süre dönüş.
Oh, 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 muço, muço, muço.
Kaç, kalkan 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 kalkan. Kalkanını kullan, kalkanını kalkanını kullan, öleceksin.
Muço ben. Muço ben şöyle yapıyorum. Ölüyorum oğlum, ölüyorum lan. Kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Kalkan kalkan kalkan.
Kanka kalkan işe yaramıyor bunlarda. <laughs>
Kanka kaç. Kanka
Sen vur onları, vur onları, sen dal onları. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum, geberiyorum.
ölme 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 ölme.
Kanka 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 geldiler geldiler geldiler.
Ölme. Kaç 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 kaç. Kaç koş.
Abi geldiler. Abi geldiler.
Kaç kaç, yavaşlama.
Abi geldi.
Yavaşlama yavaşlama.
Kanka açlığım artık. <laughs> Abi.
Kanka sakin ol ben.
Ender Pearl atayım mı bir yere?
Sakin. Atma atma, bekle. Dur, yakaladım o. Niye senin peşini bırakmıyorlar anlamadım ki ben. Oğlum çok hızlılar. Sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun?
Lan geliyorlar abi, geldiler.
Öldürdüm bir tane.
Kanka diğer öldürdü beni, diğer öldürdü beni. Dur dur dur. Ölüyorum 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 ölüyorum. Ender Pearl at, Ender Pearl at.
Ölme ölme.
Oğlum Ender Pearl at.
Attım, sen at. Attım attım.
Ben atamıyorum, canım o kadar az ki şu an. Oğlum bunlar nasıl bana saldırmaya başladı ya?
Dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Kaç kaç, kaçmaya devam et sen. Ben geliyorum. Kurtaracağım seni, bekle.
Kanka adam sudan doğmuş. Kanka sen nereye Ender Pearl atıyorsun? Elini siktiğim.
Yanına attım hemen.
Benim direkt üstüme atıyorsun. Kanka.
Da çok hızlı koşuyor.
Kanka dönemiyorum da dönsem.
Kanka çok hızlı.
Dönsem öldürecek. Direkt öldürecek.
O değil, çok hızlı. Abi sen nasıl bu kadar hızlı koşuyorsun?
Oğlum açlığım bitiyor, açlığım bitiyor, açlığım bitiyor. Muço, muço. <gasps> Hayır.
Kaç kaç kaç.
Anasını siktim. Hayır ya.